Merhaba dostlarım.
Polo.
Bingo ve Roli'nin ne kadar çok arkadaşı olduğunu gördünüz mü? Her türden arkadaşları var. Ancak en önemlisi her biri kendine özgü. Bunun sebebi hepsinin farklı cinslerden olması.
Basit düşün Rolicim.
Bu yüzden bugün dedektif moduna atlıyoruz ve köpek arkadaşlarımızın hangi cinsten olduklarını öğrenmek için bir oyun oynuyoruz.
Bu bir sır görevi.
İşe bir dizi ipucundan yararlanıp yanlış seçenekleri eleyerek başlayacağız. Doğru köpeciği bulana ve hangi cinse ait olduğunu keşfedene kadar.
Dedektif Bingo ve dedektif yardımcısı bu işi alıyor.
İpuçlarına dikkat edin.
Köpüş gözleri aktif. Pip pop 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 pip pop pop.
Aradığımız ilk köpek cinsi çok büyük. Bekçi köpeği ve itfaiye istasyonu köpeği kocaman görünüyor. O halde şimdilik küçük arkadaşlarımızı eleyelim. İkinci ipucuna bakalım mı? Bu cins beyaz renkli ve üzerinde siyah benekler var.
Çünkü bütün ipuçlarının ucunda tek bir kişi var.
Hadi dedektifler bakalım bu köpek aralarından hangisi? Tebrikler, itfaiye istasyonu köpeği ve o bir Dalmaçyalı.
İyi iş.
Dalmaçyalı köpekler her zaman yardım etmeye hazırdır.
Tamam, yanındayım minik dost. Deli seni kurtarır.
Ne kadar kolaydı gördünüz mü?
Gerçekten kolay oldu aslında.
Hadi bir sonrakine bakalım. Şimdi küçük burunlu bir cinsi arıyoruz.
Tam bir komedi.
Bu cins köpekler her yeri ısırmaya bayılır. Arkadaşlarımızın hangisinin küçük bir burnu var?
Hmm.
Buster olabilir mi? Yoksa Bingo ve Rolly mi? Ama aralarından ısırmayı en çok hangisi seviyor? İyice yakından bakın.
Belirsizlik beni bitiriyor.
O Buster. Tebrikler.
Vay canına be.
Ve Buster bir boxer.
Çiğnemeli şeyleri çok seviyorum.
Boxer köpekler her şeyi ısırmaya bayılır. Pekala dedektifler.
Aynen öyle kuzen. Çakın bakalım.
Sıradaki cins büyük bir gizem. Çünkü bu köpeğin patilerinde tekerlekler var. O elektrikli. Ve bir sürü havalı cihaza sahip.
Adı şu gibi bir şeyin kısaltması mı? Vadideki ince leyleğin leyleğe ince esprisi mesela.
Bu kulağa sen gibi geliyor Buster. Ne dersiniz? Burada gördüğümüz köpeklerden biri olabilir mi? Düşünelim. Tabii ki hayır. Bu tanıma uyan yalnızca bir köpek var. Ve o da Arf. Bingo ve Rolly'e maceralarında eşlik eden robot köpek. Arf seve seve yardım eder. İyi iş çıkardınız dedektifler. Cinslerin geri kalanını keşfetmeye çok yakınız.
Ee, neyi bekliyoruz o zaman?
Sıradaki gizemli cinsten olan köpeciklerin sarkık kulakları var.
Devam et.
Eh, pek çok arkadaşımız sarkık kulaklara sahip, öyle değil mi? Buster, Bingo ve Rolly, itfaiye istasyonu köpeği. Ancak bu cins köpeklerin aynı zamanda sürekli oynayan ve çok ama çok kıvrık kuyrukları vardır. Şimdi çözdünüz mü? Tabii ki çözdünüz. Bingo ve Rolly.
Ve onlar iki küçük pug.
Peki tepemde duran hangimizin poposu acaba?
İkisi de oldukça meraklı ve küçük kıvrık kuyrukları gittikleri her yerde her zaman sallanır.
Bir, iki, üç. Sallanıyor mu? Evet, benimki.
Ve şimdi geriye keşfedeceğimiz tek bir köpek cinsi kaldı. Bu cins köpekler her zaman ciddi görünür. Çünkü kulakları ve burunları oldukça sivridir.
Ne?
Bu başkası olamaz. Bekçi köpeği arkadaşımızdan bahsediyoruz.
Pekala, orada durun bakalım. Geçmeniz gerekiyor.
Ve o bir Doberman. Dobermanlar bazen ciddi görünseler de aslında en kurnaz köpeklerdir.
Sağ olun, iyi eğlenceler. Bu arada şampuanının kokusuna bayıldım.
Aa, teşekkür ederim.
Gördünüz mü? Şimdiden bütün gizemleri çözdük. İtfaiye istasyonu köpeği bir Dalmaçyalı çünkü beyaz renkli ve üzerinde siyah benekler var. Buster bir boxer çünkü ısırmaya bayılıyor. Arf birçok cihaza sahip bir robot köpek. Bingo ve Rolly kıvrık ve sürekli sallanan kuyruklara sahip bir çift pug. Ve bekçi köpeği bir Doberman. Dik kulakları ve keskin koku alan burnu var.
Bu sırrı sen çözdün. Sen iyi bir dedektifsin.
İşte bu görevde başarıyla tamamlanmıştır.
Bir sonraki macerada görüşmek üzere dostlar.